Dostlarım herkese selam. CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Omcoin, Mantra Omcoin arkadaşlar çöktü, çöküş gösterdi. An itibariyle %85'ten fazla çöküşü var. Şu anda grafikleri karşımızda 4 saatlik grafiklerde dibin dibini gördü. Mantra'da alım fırsatı var mı? Bu düşüşün yükselişi gelir mi? Sert düşüş geldi çünkü buradan eski seviyesine çıktığı senaryoda %500'lük bir yükseliş gösterecek Mantra coin arkadaşlar ve şu anda da zaten %85'in üstünde bir çöküş gösterdi bakın. Son 24 saatte. Ayrıca çok önemlidir bakın volümü %1585 arttı. Yani düşen noktalar şu anda deli gibi toplanıyor arkadaşlar. Tekrardan fiyatı toparlanırsa bir gelişme var, haber var. Mantra'nın CEO'su bu haberi okuyacağız. Bu fiyatı tekrardan toparlarsa ki şayet zaten dip seviyeden bayağı bir toparladılar arkadaşlar. Şöyle göstereyim, %161'lik bir kar bıraktı. Fırsat coin olabilir diyoruz. Mantra'nın çöküşünün krizi fırsata çevirmemiz gerekiyor. Bu videoda konuşup yorumlayacağız. Mantra coin ile ilgili videoların devamının gelmesini istiyorsanız mutlaka takipte kalın. Mantra coin'i de videolarda sık sık vurgulayacağız. Takipte kalarak Mantra coin son dakika detaylarını kaçırmamış olursunuz. Gel gelelim konularımıza. Şimdi öncelikle şu Mantra'nın ekibinden gelen ve kurucu ortağından gelen açıklamalara bir bakalım. Kurucu ortağı şunları dedi. Çocuklar yeni uyandım ve neler olup bittiğini tam bir özetini alıyorum demiş. Bir CEX'te büyük bir OM yatırımcısından büyük bir zorunlu tasfiye vardı. Hala ayrıntılar üzerinde çalışıyoruz ancak buradayız ve bunu düzeltiyoruz diyor. Anlayış için teşekkürler demiş. Yani eğer bu düzelecekse buralardan alınabilir. Mantra ekibinin ilk açıklamaları geldi. Mantra'nın temelinde güçlü olduğunu bilmenizi istiyoruz. Bugünkü hareket projeyle ilgili olmayan tasfiyelerle tetiklendi. Açıkça belirtmek isteriz ki bu bizim ekibimizle ilgili bir durum değil. Konuyu araştırıyoruz ve en kısa sürede neler yaşandığına dair daha fazla ayrıntıyı paylaşacağız dendi. Yani şunu söylüyor ekip, diyor ki bizlik değil diyor. Burada diyor büyük bir tasfiye var diyor. Oldukça da bunun altını çiziyorlar. Kurucu ortağı da aynı şekilde tasfiye olduğunu söylüyor. Şu anda da zaten coin yükseliyor arkadaşlar. Yani düşen noktadan yükseliyor. Büyük bir burada da ilgi var. %2000'e varan neredeyse. Bak %1500'den %2600'e yükseldi. Fiyatı, Mantra'nın fiyatı OM USDT, Mantra OM USDT paritesinde haberler pozitif. Son dakika OM coin açıklama yaptı. Mantra OM alım fırsatımı düşen noktalar alınabilir. 10 dolar olur mu peki hocam? Tekrardan 10 doları görür mü? Zaten bunun fiyatı 6 dolarlardaydı. Bu burada zirvede 9.03'te test etti 22 Şubat'ta. Burada da yaklaşık olarak arkadaşlar şöyle çizdiğimizde bunun günlük bazda grafiğine bir bakacağız hızlıca. Günlük bazda Fibonacci'yi buradan alacağız öncelikle. Fibonacci'yi aldığımızda zaten bunun dibi arkadaşlar şöyle gösterelim. Dip seviyesi Mantra'nın 46 şöyle alalım. Evet, 43-46 sentlerde şu anda 1 dolarlarda. Burada yaklaşık 1.9'a dirence kadar bunu rahat bir şekilde yükseltecekler gibi duruyor. %80 daha yükselebilir günlükte. Burada arkadaşlar 3 dolar ila 4 dolar arası da bir fiyata oturtabilirler. Ekip bunun için uğraşıyor tekrardan eski seviyesine çıkartmak için. O yüzden de biz de heyecanlıyız. Ben de elimden geldiğince burada mantraya yer vereceğim videolarda. Şimdilik mantra için detay gelişmeler bu şekilde. Takipte kalın mutlaka mantra ile ilgili, mantra OM coin ile ilgili detayları kaçırmamak için mutlaka takipte kalmanız önemlidir arkadaşlar. Twitter üzerinden de CoinCim adresimizden bol bol paylaşım yapacağız. Mantra ile ilgili bu gece yoğun trafik var. Bizler için de yoğun bir mesai olacak. Öncelikle özet şeklinde vermiş CoinTürk. OM Coin ekibi düşüşün ekiple alakalı olmadığını açıkladı. Mantra bugünkü faaliyet projeyle hiçbir ilgisi olmayan pervasız tasfiyeler tarafından tetiklendi diyor. OMCoin duyurusu inandırıcı görülse de fiyatını aniden 1 dolara aşabilir demiş. OMCoin 1 dolara aniden aşabilir eğer bu duyurular etkili olursa diyor. Ki görünen köy kılavuz istemez. 3 dolar direnci var bunun Fibonacci'de. Zaten şöyle de ben katabilirim. 3.40'ı görebilirsiniz burada. 3.40 ila 4.15 arası bir fiyata yaklaşık olarak %300'lük bir hareket verebilir arkadaşlar. Eğer ekip bu durumu düzeltirse. %100 olur demiyoruz ama ekip bu durumu düzeltirse ki bunun için uğraştığını zaten kendileri de açıkladılar. Burada güzel bir hareket bizleri bekliyor olabilir dostlarım. Öte yandan videomuzun tam şu kısmında şundan da bahsedelim. TAG Coin ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor arkadaşlar. Trump AI Coin diye geçiyor. Trump'ın yapay zeka coin'i ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Aşağıda detaylı inceleme videosu ve kayıt linki mevcut. Kayıt linki ile kaydolarak bu token kısmından doğrudan token satın alabilir, ön satışa katılabilirsiniz. Listelendiğinde ise listelenen borsaya ön satışta almış olduğunuz tokenları withdraw şeklinde şuradan paranızı listelenen borsaya gönderip listelenmiş fiyatına satabilirsiniz. Şu anda arkadaşlar bir tane TAG Coin'in fiyatı 0.017 dolar. 3 etaptan oluşuyor ön satış. Şu anda ikinci etapta, üçüncü etapta ise listelenecek. Roadmap'lerini, tokenomiklerini, projeyi detaylı kapsamlı incelerseniz linkler, açıklamalar ve yorumlarda. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça kalın.